Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde yüzde on sekiz K D V dahil hesaplamayı göreceğiz. Örneğimizde arkadaşlar işletme on bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde bin dört yüz T L yüzde on sekiz K D V dahil tutarındaki ticari malı nakit olarak satın almıştır. bin dört yüz T L arkadaşlar K D V dahil tutarındaki ticari mal bedeli. Dolayısıyla bin dört yüz T L'nin içerisinde yüzde on sekiz K D V var anlamında biz bunu ayrıştıracağız. Şimdi arkadaşlar yine K D V toplam tutarı K D V oranımıza böleceğiz. Burada K D V oranımız on sekiz olduğu için bir virgül on sekize böleceğiz. K D V'nin toplam tutarı ise bin dört yüz T L. Hesap makinesinde de görelim. bin dört yüz bölü bir virgül on sekiz eşittir dediğimizde arkadaşlar matra ulaşmış olduk. bin yüz seksen altı virgül kırk dört. Bakın burada üçüncü kuruş hanemiz sıfır, yani beşten küçük, dolayısıyla kırk dört olarak kaldı. Matra ulaştık. Şimdi K D V'mizi hesaplayalım. Matra üzerinden K D V'yi hesaplayacağız. bin yüz seksen altı virgül kırk dört çarpı sıfır virgül on sekiz virgül on sekiz eşittir dediğimde iki yüz on üç virgül elli altı. Bakın burada virgülden sonra elli beş, üçüncü kuruş hanemiz beşten büyük dokuz. Dolayısıyla burası elli altı olarak yuvarlandı. K D V'miz de iki yüz on üç virgül elli altı. Diğer bir arkadaşlar yolumuz K D V hesaplamasıyla ilgili bin yüz seksen altı virgül kırk dört bizim matramız çarpı on sekiz yüzdeye bastığımızda da yine iki yüz on üç virgül elli altı T L K D V ulaşmış olduk. Şimdi arkadaşlar genel toplamımıza bakalım. Matrahımız arkadaşlar bin yüz seksen altı virgül kırk dört artı K D V'miz iki yüz on üç virgül elli altı. Topladığımızda arkadaşlar bin dört yüz T L'ye ulaşmış olduk genel toplamımıza. K D V dahil hesaplama örneğimiz. Evet arkadaşlar, K D V dahil örneklerimizle ilgili çözümlerimizi yaptık. Buradaki yüzde bir, yüzde sekiz ve yüzde on sekiz K D V dahil örneklerin çözümlerini de siz de hesap makinesinde yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.